Kimsiniz lan siz?
Ee, polisiz.
Polis misiniz lan?
Kardeşim yok yok yanlış anladınız. Dur bir izah edeyim ben size.
Neyi izah edeceğim lan?
Elini körün lan.
Ne oluyor lan? Kimsiniz siz? Çabuk ol çabuk! Kaldır onları çabuk!
Siper al lan, siper al!
Canınıza mı susadınız lan? Beyler, beyler indirin şunları.
Abi çok kalabalıklar.
Bilgisayar oyununa benzemiyor değil mi? Ha? kırk beş kırk bir merkez çatışma çıktı. Acil destek istiyoruz.
Abi vurdum birini ha.
Önüne bak lan, önüne bak!
Ulan.
Lan uğraşma onunla, uğraşma!
Aa!
Çıkarma kafanı, çıkarma!
Hayır abi olmaz.
Çıkarma kafanı!
Olmaz. Bırakmam seni olmaz.
Otur oraya, otur! Ee. At silahını! At silahını bana, at silahını!
Hadi gidiyoruz hadi! Hadi!
Kaçıyorlar, kaçıyorlar!
Yakalar mıyız abi?
Lan saçmalama, yaralısın zaten!
Abi sana da zahmet oldu böyle ama.
Oğlum sus, yorma kendini, yorma!
Abi yavaş ya.
Korkma lan, bir şey olmaz. Yalnız iyi dayandın ha. Vurulduktan sonra bile çatışmayı bırakmadın, helal olsun. Ben bunu unutmam, tamam mı? Aferin sana.
Eyvallah abi.
Getir bacağını, getir. Hey Allah'ım ya. Bir de sen çıktın başımıza.
Aa!
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Aa!
Komiserim iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz, ambulans çağırın, ambulans.
Merkez yirmi üç on sekiz.
Tamam tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Alper'cim yani bu ne şans. İlk girdiğin çatışmada yemişsin kurşunu.
Maalesef komiserim. Benim klasıma hiç yakışmadı.
Ay senin klasına be kardeşim. Lan iki seksen yatıyorsun hala artistlik peşindesin ya. Ne yapacağız biz seninle?
Herifler bayağı kalabalıktı usta. Bu kadar hasarla atlattığımıza şükredelim. Ayrıca aslan gibi dayandı be aslan! Çatışmaya devam etti. Koçum benim!
Memnun kaldın yani.
Yani işte başlangıç için fena değil.
Daha da iyi olacağım komiserim. Sizi bile geçeceğim. Göreceksiniz.
Geçersin sen geçersin aslan. Hadi götürün şunu götürün götürün. Kendini kaybetmeye başladı iyice. Hadi. Hadi geçmiş olsun. Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Alper.
Çabuk iyileş hadi. Hadi. Hadi.
Ya benim hala başım dönüyor ya. Ağzım yüzüm kaydı yemin ediyorum. Galiba biraz da gevşek konuşuyorum ya.
Her zaman gevşekliğin olabilir mi acaba?
Yok yok abi. Aa, farklı bu.
Narkozun etkisi, birazdan kendinize gelirsiniz.
Ne kadar güzel bir ses bu ya. Sizinle daha önce selfie çekmiş miydik? Nerede benim telefonum ya?
Siz önce iyileşin de.
Kardeşim vuruldun, ameliyatla kurşun çıkardılar bacağından. Hala işin şakasındasın. Oğlum bir kendine gel artık ya. Kendine gel.
Alper geçmiş olsun.
Çok sağ olun komiserim. İyi ki geldiniz. O kadar çok özlemiştim ki sizi.
Yapma ya.
Bu çoktan iyileşmiş komiserim. Biz boşuna gelmişiz.
Yok yok. İyi ki geldiniz. Ne haber Aslı?
Ya kıyamam.
Canım, bize biraz müsaade eder misin?
Pardon.
Ee, şimdi madem ailen yok, o zaman bizden biri refakatçin olacak Alper.
Yoksa Aslı mı? Oo süper.
Yok daha neler. Ben bununla durmam komiserim.
Ben de seni bırakmam zaten Aslı'cığım. Arda, gece Alper'le kalırsın değil mi?
Tabii.
Hadi ya.
Ne oldu lan? Beğenemedin mi?
Yok Arda abi yanlış anlama da. Hani Aslı kesin olmuyor mu?
Alper'cim sen iyice arsız çıktın ya. Hadi geçmiş olsun Arda.
Aslanım. Bak yeni iyileşiyorsun. Dikkat et. Bir delik de ben açmayayım bir yerinde, olur mu?
Tamam Aslı'cığım, tamam tamam.
Allah Allah ya, Allah Allah.
Oğlum, narkozlusun anladık da. Birazcık akıllı ol. Bu ne demek ya?
Tamam abi ya. Tamam sustum. Sen ne dersen o.
Hay Allah'ım ya.
Size bir şey diyeyim mi kızlar? Merminin gidişini gördüm. Böyle bildiğin gözümün önünden geçti. Uh, duvara saplandı.
Ah, filmlerdeki gibi mi?
O filmlerin hepsi yalan. Gerçek hayat çok başka. Çatışmaya bir giriyorsun hop! Hayatla ölümün arasında incecik bir çizgiymiş. Onu anlıyorsun.
Çok tehlikeli ya.
Tehlikeli tabii. Bir de baktım adamlar kalabalık. Hepsi silahlı. Ne yaparsın?
Ne yaparsın?
Ne yapacaksın canım? Çekeceksin silahını. Bir ona bir ona. Tak tak. Sağ elimdeki silahla öndekini vururken hop sol elimdeki silahla Allah, arkadakini vuruyordum. Ay, ben alırım. Ben alırım.
Ee, peki sen nasıl yaralandın ki?
En son bir bazuka çıktı ortaya. Biliyor musunuz bazukayı?
Ne ki o?
Ben biliyorum galiba. Roket gibi bir şey atıyor değil mi?
Onun gibi bir şey. Tam silahımı çektim. İndireceğim bazukalı adamı. Tak bir sıktım.
Ee?
E'sine indirdim adamı. Ama bir baktım ben de yemişim mermiyi. Polislik kolay iş değil kızlar. Kurşunlarla dans edersiniz. Ee, bir yerde ayağım burkulur işte.
Ya ama iyisin değil mi? Yaran iyileşecek mi?
Hı, İyileşecek canım. Polisliğe kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sıkıntı yok.
Geçmiş olsun ya. Büyük badire atlatmışsın.
Peki bu kahramanla bir selfie çekilir miyiz kızlar? Hı?
Olur.
Süper.
Hadi çekinelim.
Hadi çekilelim. Gel. Ay. Ah. Gülümseyin bakalım.
Güzel çıktık değil mi?
Bak bak.
Ay evet.
Kötü olur mu hiç? <laughs> Neyse hadi görüşürüz Alper.
Görüşürüz Alper'cim.
Görüşürüz.
Görüşürüz kızlar. Şş, ben buralardayım. Arada gelin ha. Tamam mı?
Alper. Neredesin oğlum sen? Bir tuvalete gittik, hemen odadan kaçmışsın.
Vallahi yat yat sıkıldım komiserim ya.
Ne anlatıyordun lan kızlara?
Hmm, öylesine polislik anıları falan ya. Yaralıyım ya. Merak etmiş kızlar.
Ulan Alper ulan hadi yürü Alper yürü.
Önden buyurun komiserim.
Yürü Alper yürü. Allah'ım ya Rabbim ya.
Selami torbacıları mekana çağırmış. Siz de çıkın hemen hadi hadi.
Arda hadi.
Geldim abi.
Abi ben. Beni de, beni de bekleyin komiserim. Komiserim. Allah.
Başkomiserim, biraz dikkat çekiyorsunuz sanki.
Bize mi öğretiyorsun oğlum?
Siz değil de Alper başkomiserim. Değnekle falan göze batıyor sanki.
Atayım değnekleri komiserim.
Oğlum sen zaten niye geldin ki zaten?
Oğlum dedim o kadar gelme diye dinlemedi.
Çorbada tuzumuz olsun dedim başkomiserim. Kötü mü ettim yani?
Arda koş.
Beni de bekleyin abi.
Ne yapıyorsun, gelsene.
Bas sen bas. Bas. Adam gidiyor. Allah'ım ya. Polis!
Oğlum niye almıyorsunuz lan adamı?
Yakaladım abi, yakaladım.
Kalk lan.
Dur, değnekle vurmak nedir ya?
Rahat dur, rahat.
Aferin lan Alper, aferin.
Rahat dur.
Çorbada tuzum oldu ama değil mi amirim? Nasıl yakaladım ama?
Şımarma lan hemen, şımarma.
Ya oğlum sen normal olmayı niye beceremiyorsun?
Sıra dışı olmayı seviyorum komiserim. Böyle daha iyi role giriyorum.
Tamam tamam. Bak içeride dikkatli ol. Ne yapacağını biliyorsun. Tamam mı?
Anlaşıldı.
Hadi.
Yürüyüşe bak ya.
Torpilli ama hiçbir işten de kaçmıyor abi. Hakkını verelim yani.
Bir yerde elimizde patlayacak bu ama hadi hayırlısı.
Sokaktaki hatlarda bir sorun olmuş. Kabloları yeniledik. Sıkıntı çözüldü.
Bir tane daha alır mısın abi?
Yok.
Peki abi.
Nasıl çözüldü ya? Hani nerede internet?
E tek bir işlem kaldı. Onu da arkadaşım halledecek. E, modem nerede acaba?
Yukarıda odada.
Tamam. Siz arıza ile ilgili belgeleri imzalayın. Arkadaşımız halletsin. Hadi Alper.
Unutma Alper. İçeri girdiğin gibi verdiğimiz cihazı bilgisayara takacaksın. Tüm bilgileri kopyalayacak.
Emredersiniz müdürüm. Ne var lan bu bilgisayarın içinde kaç dakikadır? Hadi lan hadi hadi.
Oğlum ne yapıyorsun lan? Bitir artık şu işi.
Komiserim bekliyorum, ne yapayım? Hadi. Hadi ya.
Ne onlar? Bak. Kim bunlar? Nasıl kim oğlum? Bunlar işte. Lan polis oldukları yazıyor. Abi polis bunlar.
Ne?
Şşş. Ne polisi lan? Saçmalamayın.
Allah kahretsin ya.
Patladığımız yere bak ya.
Ulan Alper sana da selfine de.
Bunlar ne?
Bu fotoğraflar ne lan o zaman? Gidin diğerini de alın gelin lan çabuk.
Gel lan buraya sahte kahraman.
Ne oluyor abicim ya?
Polis misin? Fotoğraflarından öğrendim.
Ne fotoğrafı abi, ne polisi?
Kalk lan! Kalk! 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 Yürü!
Tamam.
Çakala bak ya. Getir getir. Birlikte öldürelim şu polis arkadaşları.
Ya abicim yanlış Biz polis falan değiliz.
Alper, kafanı kıracağım senin.
Konuşma lan.
At silahı polis at.
Bırak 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 bırak.
Geç şöyle.
Yat,
Geç şuraya geç be.
Yat!
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Siz kime silah çekiyorsunuz lan? Ha? Dön lan arkaya, dön lan!
Geç şöyle.
Yat,
Geç.
Yat! Yat lan! Kalkma lan kalkma!
Koca operasyon bunun için miydi Alper ha?
Müdürüm çok özür dilerim.
Sakın benden özür dileme. Ben sana emir vermedim mi? Sosyal medya hesaplarını kapatacaksın demedim mi sana?
Dediniz müdürüm.
Emrimi dinlemedin. Operasyonu hiç ettin. Herkesin canını tehlikeye attın. Artık tahammül sınırlarını aştın yani ha.
Müdürüm söz veriyorum bir daha olmayacak.
Bir daha yok. Bir daha diye bir şey olmayacak artık. İkinci bir emre kadar ekipten uzaklaştırıldın.
Müdürüm.
Üniformanı giy, devriyelerine devam et hadi. Ekiple işin kalmadı artık senin hadi.
Sen gel benimle gel gel. Gel.
Üzülme be oğlum. Hepimizin başına gelir böyle şeyler.
Büyük hata yaptım.
Orası doğru. Operasyonu patlattın.
Aslı.
Ne?
Rıza babanın siniri geçince tekrar seni ekibe alır, merak etme.
Yok abi yok. Müdürüm haklı. Benim yüzümden oldu her şey. Senin de hayatını riske attım komiserim. Hakkını helal et.
Saçmalama oğlum. Helal olsun. Gel. Ne demek?
Alper, ben Berkant.
Pardon.
Memnun oldum kardeşim.
Birlikte devriyeye çıkacakmışız, amirim bildirdi.
Devriyeye çıkacağız. Sosyal medyada mı takılıyorsun sen?
He, seni de ekleyeyim mi?
Polisin sosyal medyası olur mu birader? Ha? Önce bu konuda bir anlaşalım.
Hmm.
Ya nasıl?
Gel ben sana anlatacağım, gel. Görüşürüz komiserim.
Hadi kolay gelsin.
Adam anında kabuk değiştirdi ya.
Fırça işe yaramış baksana.
Arada bir ayar vermek gerekiyor demek ki.